Simgelerle belirtilen cümlelerde yazım yanlış olup olmadığı aşağıdaki tabloların hangisinde doğru işaretlenmiştir? Sen yardım ettin mi ki işim bitsin? Mi soru eki ve ki bağlacı daima ayrı yazılır. Burada yazım yanlışı yok. Bu danteli örmeyi becerebilir miyim bilemiyorum. Mi soru edatı ayrı yazılır. Doğru. 1994'te beni yanına almıştı. 4'te derken ünsüz benzeşmesi kuralına uyulması gerekirdi. Ancak kurala uymadıkları için burada yazım yanlışı vardır. Aklı sıra bizi kandıracağını zannediyor. Sıra kelimesi daima ayrı yazılır. Bitişik aldığı için yine yazım yanlışı vardır. Kirli sarı bir arabaya binip gitti. Kirli sarı renk bildiriyorsa daima ayrı yazılır. Yazım yanlışı yok. Göldeki ev benim çok hoşuma gidiyor. Yine yazım yanlışı yok. Büyük bir köpek balığı görmüşler. Köpek balığı bitişik gibi düşünebilirsiniz ancak ayrı yazılır. Çünkü ikinci kelime yani köpek balığı sonuç olarak bir balık çeşidi olduğu için ikinci kelime gerçek anlamını kaybetmediği için ayrı yazılır. Bu da doğrudur. Eşleştirmeleri yaptığım zaman doğru cevabım D seçeneğidir. Yer adları büyük harfle başlar. Özel ada dahil olmayıp tamlama kuran şehir, il, ilçe, köy, belde ve benzeri sözler küçük harfle başlar. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde büyük harflerin yazımı ile ilgili yanlışlık yapılmıştır? Ona dükkanı Atatürk Bulvarı'nda açtık dedim. Bulvar kelimesi yer adı olduğu için büyük harfle başlar. Kadın Önder Mahallesi Gözde Sokak'ı soruyordu. Özel isimle birlikte kullanıldığı zaman mahalle, sokak, meydan, bulvar daima büyük yazılır. Doğru. Eşimin annesi Fesleğen köyünde oturuyordu. Köy kelimesi daima küçük harfle başlar. Dolayısıyla burada bir yazım yanlışı yapılmış. Ankara ili Çankaya ilçesi. İl, ilçe kelimeleri daima küçük yazılır. Burada da bir yazım yanlışı yoktur. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde büyük harflerin kullanımı ile ilgili yanlışlık yoktur? A. Hindistan cevizi yağı ile birçok kozmetik ürünü yapılıyor dediğimizde yazım yanlışı vardır. Hindistan özel isim olduğu için büyük yazılır. Aynı zamanda cümleye başlandığı için büyük yazılır. Ancak ceviz tür adı olduğu için küçük yazılması gerekir. B. Türkiye'de Arap turist sayısı her geçen gün artıyor. Millet, boy, oymak adları büyük harfle başlar. Dolayısıyla Arap'ın A'sı büyük olmalıydı. Yazım yanlışı var. C. Bugünkü iğnemi Selma Hanım yapacakmış. Saygı bildiren kelimeler büyük harfle yazılır. Yine yazım yanlışı var. D. Emel teyzemi 3 yıldır göremiyorum. Teyze akrabalık bildiren bir kelime olduğu için küçük harfle yazılır. Dolayısıyla yazım yanlışı yoktur.
2018'de vizyona çıkan Türk yapımı Rafadan Tayfa, Tehliz Macerası ve Kral Şakir Oyun Zamanı isimli animasyon filmlerinin ilk aylarda en az 350'şer bin izlenmesi, hatta gösterimin sonuna kadar Rafadan Tayfa'nın 2,5 milyon seyirciye ulaşarak en fazla izlenen ilk 15 filmin arasına girmesi Türk sineması için milat kabul edilebilir. Bu cümledeki aşağıdaki kurallardan hangisine uyulmamasından kaynaklanan yazım yanlış yapılmıştır? Parçada üleştirme sayısı sayılarla yazılmıştır. Ancak üleştirme yani er, ar ya da araya kaynaştırma girerse şer, şer ekini alan sayılar hiçbir zaman sayıyla değil her zaman harflerle yazılması gerekir. Yani yazıyla yazılmalı. Dolayısıyla doğru cevabım B seçeneğidir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde kısaltmaların ve sayıların yazılışı ile ilgili olmak üzere iki yazım hatası vardır? A. Sümerlerin çeşitli sembolleri kullanarak oluşturdukları çivi yazısıyla başlayan yazının serüveni milattan önce 2000'li yıllara dayanır. Milattan önce bir kısaltmadır ve kısaltmalarda nokta kullanılmaz. Kısaltmayla alakalı bir yazım yanlışı var. Ancak sayıyla alakalı bir yazım yanlışı olmadığı için A yanlıştır. B. Boyu 160 santim olan bir çocuk akranlarına göre daha uzunsa kendini kötü hissedebiliyor. 130 santim olan ise kısa boylu olduğunu düşünerek üzülebiliyor. Burada sayıların veya kısaltmanın yazımıyla alakalı bir yazım yanlışı yok. C. Anaokulumuz 2-6 yaş arasındaki çocuklardan her sınıfa onar öğrenci kabul etmekte ve MEB'e bağlı olarak onları okul düzenine hazırlamaktadır. Burada onar derken üleştirme sayıları daima yazıyla yazılır. Bu bir sayılarla alakalı yazım yanlışıdır. MEB dediğimiz zaman son harfin çıkışına göre bir ek getirmeliydi. Ancak burada Milli Eğitim Bakanlığı'na diyerek kısaltmanın açılımına uygun bir ek getirmeli. Bu yanlış olmuş. MEB de, diyerek bir ek getirmesi gerekir. Dolayısıyla kısaltmadan kaynaklı bir yazım yanlışlığı olduğu için doğru cevabım C seçeneğidir. D. Türkiye'nin okuma kültürünün haritalandırıldığı bir araştırmada halkın %43'ünün kütüphaneden yararlanmadığı tespit edildi. Veriler TÜİK'in sistemine işlendi. Sayıyla alakalı veya kısaltmayla alakalı hiçbir yazım yanlışı yoktur.